Merhaba arkadaşlar, için yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Unturned Washington bölümünün ikinci bölümüne geleceğiz. Bu arada güncelleme videosunu çektim ama maalesef Fraps'e çekmiştim. Yani o videoyu atınca direkt bir dakika ne oldu ya? Direkt hani Vegas Pro falan donuyor. O yüzden o güncelleme videosunu yapamadım. Niye söyledim? Çünkü şurada gördüğünüz gibi bunlar var. Sadece bunu güncelleme videosu için ekledim. Ve diğer itemlerim hepsi aynı. Hiçbir şekilde hile yapmadım. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi base'e girdiğimiz için büyük ihtimalle buralar tekrar yenilendi ki yenilenmiştir. Şöyle hemen biraz etrafa bakınalım. Burada bir şey yok. Kills, şunları biraz arttırayım. Şöyle bakalım. Exercise, şunları bir full vereyim. Ne kadar verebiliyorsam sonra da overkill diyeyim. Bu şekilde hem oba. Bu şekilde hemen şey yaptım. Bu arada arkadaşlar kasa sesi gene geliyordur. Evet kasa onu satayım. Bu ne lan? ALICE PACK burada şöyle geçerken bir anda mesaj geldi. O yüzden durdum. Neyse orayı kesmem. <laughs> ALICE PACK varmış. ALICE Pack'i giyelim. Bu daha iyi oldu bizim için gerçekten. Şu 11 alalım. Grenade'e gerek yok. Sabertooth var ama Sabertooth'u bir alayım. Şöyle yapıp içindeki mermiyi boşaltabiliriz şu şekilde. Evet, sonra da silah atalım. Bu şekilde güzel bir dakika ne oldu? Ha, şunu atmam lazım, şunu almam lazım. Tamam. Horizontal grip, bakalım onu takmış mıyız? Tamam, bu güzel oldu. Sandbag var. Bunlar işimize yaramaz. Desert Military Top. Evet, burada gördüğünüz gibi yeni güncellemede gelen şeyler arkadaşlar, böyle açıp bakabiliyorsunuz. Ben şimdilik Military Knife'la bunları halledeyim hemen. Bir de arkadaşlar video 10-15 dakika olacak artık çünkü 20 dakikaya falan buluyor ve bu benim için bayağı zor oluyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Zor oluyor derken hani render kısmı falan böyle kesmeler şey oluyor. İşte şey oluyor, ben de anlamadım ne oluyor. Hemen şöyle şuradan geçelim. Böyle güzel military magazine. Bir de şey bulsak çok güzel olacak da. O neydi? Eagle Fire. Eagle Fire bulsak daha iyi olacak. Bu arada uzun zamandan beri Unturned'e girmedim. Nedeni şöyle. <laughs> Nedenini vallahi ben de bilmiyorum neden girmiyorum.
Aslında şu Fraps'le ve mikrofonla bayağı şey çektim. Hatta şunu da açayım. Güncellemeden <laughs> yararlanalım madem. Şöyle gördüğünüz gibi kaldırabiliyorum. Mikrofonla artık hani dedim çok rahatsız olurlar falan dedim, hani daha çekmeyeceğim video falan dedim bir aralar ama sonra dedim yani olsun, video çekmek önemli, ben devam edeceğim falan dedim bu şeye. Aslında ben hiçbir zaman bırakmam. Çünkü benim hani bir tane videom var, gene söylemiştim ama kanalımı ifşa etmeyeceğim. GTA Vice City videosu çekmiştim. Bak buraya kadar veriyorum ya. O zaman ismimi fake olarak kullanıyordum. Çünkü bir tane benim bir abim vardı. Her zaman onu özenirdim ben. Hatta onun ismini kullanıyordum Yiğit yerine. O yüzden öyle bir kanal açmıştım arkadaşımla beraber ama tartışma yaşadık. Yani kavga etti benimle. Ben de hani dedim neden böyle bir şey yaptık filan. Hani o da dedi ben de kanalı bırakacağım dedi. Ben de tamam dedim yani. Hani ısrar etmedim pek, pek fazla. Tabi o zaman ben 10 yaşında mıydım? 11 yaşında mıydım? Neydim yani? Bayağı gençtim ama videolarım gerçekten bayağı izlenmiş o zaman. <laughs> Yani ben bile şaşırdım. Şu an şöyle diyeyim size. Şu an mesela kanalımda arkadaşlar, kanalımda toplam 267.000 izlenme var. Onun 200.000'i işte o iki videoya gitmiş. Birinci partı ikinci partına kadar gitmiş. Yani <laughs> ben bile şaşırdım açıkçası. Nasıl bu kadar hani şey olduğuna. İzlendiğine bayağı da sövmüşler zaten videoda velet filan diye. Çünkü o zaman hani 11 yaşındayım normal. Ama hani ben asla böyle bir şeye karşıyım yani. 11 yaşında bile hani 11 yaşında olduğu için video çekmeyecek diye bir olay yok. Hani bu işe küçükten başlasanız aslında daha iyi olur. Beni duyuyorsanız buradan hani yaş kitleyi bilmiyorum ama yani hangi yaşta izliyorsunuz? Genç yaşta başlayın arkadaşlar. Kimseye aldırış etmeyin. Çünkü ileride büyüdüğünüzde bu işler yani sizin için ciddileşebilir ve bu da hani eskiden başlamanız sizin yararınıza olabilir. Benim gibi sakın bırakmayın. Ya da ortak açacağınız arkadaşınıza kesinlikle güvenin. Ya kardeşiniz olsun, kuzeniniz olsun. Yani illaki şey olsun. Sürekli görüşebildiğiniz, ailenizin tanıdığı ki güvenilir biri olsun. Hemen şuraları gezmek istiyorum. Ben şu close'dan aslında hiç girmeyeyim ya. Ya da gireyim. Gireyim, gireyim, gireyim. Biraz skills geldi galiba. Onunla şey vereyim. Buna vereyim. Daha fazla, daha hızlı enerji alacağım artık. Şurada bunu da bulduk. Güzel. Bunları hemen Güzel. Hemen de şuradan değiştirelim. Hop, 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 hop. Böyle hemen yaptık. Çok güzel. Washington serisini arkadaşlar devam edeyim mi devam etmeyeyim mi bunu siz karar vereceksiniz. Tabii ki size soracağım. Devam edeyim mi etmeyeyim mi, yeni haritaya başlayayım mı başlamayayım mı? Belirli yerlere gitmek istiyorum ben. Şöyle bakayım. Gidilecek yer. Şu markete gireceğim. Yemek memek oradan alırız. Sen gelene kadar ben zaten toplarım bir şeyler. Küçük. Ananı satayım, çok hızlı gelmiş. Orangutan sen. <laughs> Mesaj geldi, ona baktım. Mesaj gelince bir anda derin susma oluyor. Lan arabayı patlatıyor. Böyle bir ses duyarsanız arkadaşlar arabanızı patlatıyordur bu ibne zombiler. Buna izin vermeyin. Benim yarış arabam böyle çok patladı. Evet, buzdolabına <laughs> kıyafet koymuşlar. Çok güzel. Gerçekten alsın, seni tebrik ediyorum. Havuç zaten, havuçun hiçbir zaman iyi olduğunu görmedim. Ya V'ye basıyorum. GTA 5'ten alışkanlık olmuş. Bu arada arkadaşlar GTA 5'e hard başladım yani. Bayağı oynuyorum. Ben aslında ilk çıktığından bir ay sonra çekilişle kazanmıştım ben. Monster'ın bir tane çekilişi vardı. Otobüsün arkasında Monster reklamını çekip atana şey vardı yani GTA 5 hediye ediyorlardı. Ben de onu sabah görmüştüm hani okula giderken, yani Facebook'ta rastgele gezinirken. Bu arada zombi sesi duydum. Bunun arkasındadır büyük ihtimalle. Bak ya. Neyse, aldırış etmeyeyim. Yani onu gördüm hani Facebook'ta. Sonra Tunca diye bir arkadaşım var benim, hani yakın, bayağı yakından arkadaşım ki buradaymış. <laughs> Tunca burada değilmiş, hayır zombi buradaymış. Öyle artık. Süper. Şunları alalım. Yedek can olur. Oo. Blunt Force. Cobra magazini alırım. Seni atayım sen. Senin şimdilik şeyin kötü. Evet, devam edeyim ben anlatmaya. İşte şey yaptım. Tunca arkadaşım bırakırken ben de tam eve gidiyordum ki o Monster reklamı olan şeyi gördüm. <laughs> Hemen koşturdum arkasından, hani yardırdım. Bu arada ben maratoncuyum, koşucuyum yani. Adidas'ta koşuyorum. Adidas'ta değil de hani Adidas grubuyla beraber koşuyorum. Ondan sonra koştum, bayağı koştum. Hani en Şansıma ki trafik ışığı kırmızı oldu ve ben de hemen fotoğrafını çektim, mail yolladım. Direkt bana GTA 5 hani kazandınız dediler. Ondan sonra da bir iki hafta geçti. Bir iki hafta bir dakika <laughs> altı aldı oyunu. Bir iki hafta geçtikten sonra da hani yazdım böyle hani eğer atamayacaksanız sorun yok filan diye. Sonra bir iki hafta sonra da kod geldi arkadaşlar. Bir hani sorun olmazdı da hani koyardı ama hani ne diyeceksin sonuçta. Adamlar bir giveaway yapmış ama hani vermeseler de olur sonuçta hani ben şansına şey yapmıştım, vermeseler hani hiçbir şey demeyecektim. Ama bir iki hafta sonra şaşırdım ve Monster'dan kod gelmişti, kullandım. Ve evet yani GTA 5'i oynamaya başladım. Çok güzel bir oyun yani. Grafikleri tabii benim <laughs> bilgisayar düz 22 FPS oynuyor oyunu. Hani daha fazla çıkmıyor. Fazla çıkıyor da böyle hani haritaları şey olur. Böyle oyunu başlatacağın zaman haritalar gelir böyle yukarıya çıkar. O anda 264 FPS'i buluyor. Ama o da tabii düz ekran. <laughs> Başka şekilde de iyi olduğunu görmedim GTA 5'in ben de. Hemen şurada bir silah yeri var, oraya gidelim. Bu arada arkadaşlar ben Unturned Türk serverlarına giriyorum. Arada sırada vaktim olduğunda, Allah geber bakayım. Vaktim olduğunda arkadaşlar Türk serverlara girmeye özen gösteriyorum. Bunu da öldüreyim de. Ananı satayım ya. Of, geberin bakayım. Ben ne çektim ben. Arada sırada böyle hani canım sıkıldığında Unturned server listesine bakıyorum. Spot shot işime yaramaz. Colt işime yaramaz. Spot shot da yaramaz. Tamam. Çıkalım. Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Bu da Colt. Tamam. Yani bakıyorum böyle hani Türk isimli serverlar varsa özellikle girmeye çalışıyorum ki girdiğim zaman beni tanıyanlar da oluyor. Hep beraber konuşuruz. Geçen <laughs> 5 kişi saldırdık. Ama <laughs> bir tane adam üzerimizden geçerek öldürdü bizi. Zaten bizi anca Yiğitce ailesini anca arabayla durdurabilirler. Başka şekilde durduramazlar. Biraz bak. Oha! %100 corn buldum lan. Şansa bak. Dur yiyeyim hatta. Bu anı gerçekten kendi soda, kendi var. Bunu zaten hep iyi oluyor. Çip, tuna. Aha, oha! X de 100. Yuh, bunu böyle yesem ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Can da artıyor, su da artıyor, yemek de artıyor. Güzel, güzel. Da başka nereye inelim? Evet, buraları da bir lootlayıp çıkalım arkadaşlar. Artık kısa kısa tutmaya çalışacağım videoları ama daha çok seri gelecek, daha çok video gelecek. Ya bu şekilde. Şöyle bakalım ne var burada. Dediğim gibi Türk serverlere her zaman girmeye çalışıyorum. Boş zamanlarımda girdiğim zaman hani selam falan yazıyorum. Orada tanıyanlar olursa hep beraber grup kuruyoruz, oynuyoruz. Çok güzel oluyor.
Şunun arkasından geçireyim. Bam. Of, çok güzel uçtu. Anam, kanama var, kanama var, kanama var, kanama var, kanama. Raga alayım hemen, bağlayayım. Şunları kıyafetleri şurada hemen bitireyim. Şöyle bir çikolatayı yiyelim. Çikolata, çikolata. Chocolate var gene. Frying pan. Ha, bu ne işe yarıyor acaba? Acaba ateşe doğru kullandığında ne bileyim bir şey mi pişirebiliyoruz bilmiyorum ama illaki onu koydularsa oyuna bir yararı vardır. Öyle seedler var. Ya da şu seedleri alayım. Eski taktiğimle şey yapayım. Şuraya şöyle dikeyim. Daha %1 bile olmadı, bakalım. Herhalde biraz zor büyüyor. Yeni farming sistemini bilmiyorum. Galiba böyledir. Şöyle koyduktan sonra. Evet, %1 oldu demek ki. İlla ki büyürler bunlar. Başka bakalım aldığımız yer var mı? Bir dakika. Gene altı alıyor oyun. Çıldıracağım. Evet, şurada buzdolabı var. Aa, içinden corn çıktı. Şunları da bir öldüreyim de. Sonra experience'ları bir fullleyeyim. Allah. Şunları bir hızlıca öldüreyim şöyle. Zaten zombi öldürmek kadar kolay bir şey yok. Hani bir alıştıktan sonra arkadaşlar çok rahat hepsini öldürebilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi egzersize falan vermemiz çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi koşuyoruz ayı gibi ama durmuyoruz. Çok güzel bir şey. Şu eve gireyim, bir de şu posta girip videoyu bitirelim. Belki her şeyi alacağım. Size de almanızı tavsiye ederim. Şu sesler beni gıcık ediyor ya. Ölmedi ya. Hah, tamam. %58 olmuş bıçak. %50 olunca atıyorum arkadaşlar ben. Ya da ha, pardon, %40 falan, %30 olduğunda atın. Çünkü daha hani bize daha çok zararı olur yani, yumrukla vurun ondan sonra. Evet, burası bu kadarmış. Postada girip videomuzu bitirelim. Şunu bir çekeyim şöyle, şunu bir çekeyim. Evet. Şuradan rope bizim işimize yaramaz. Evet, rope bizim işimize yaramıyor. Şurada bir tane tape var. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle şey yapacağız. Bir saniye. Evet, John Cena yayınımı izlemek istiyor. <laughs> Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika, şimdi siz hemen oraya ışınlanacaksınız.